Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz, gördüğünüz gibi süpermarket tasarlayacağız. Biliyorsunuz Toca Life'da süpermarket, süpermarket diye bir güncelleme gelmişti. Şimdi biz, ben de o süpermarketi aldım. Şimdi de süpermarketimizi birlikte düzenleyeceğiz. Şimdi girelim. Birinci kattan başlayalım arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi süpermarketimize geldik. Şimdi ilk önce giriş kata neler koyabiliriz? Şimdi mutfak yerine girelim. Mutfak yerinden bakalım. Hmm. Aslında bunlardan koymayalım şimdi. Bakalım. Böyle. Allah. Tabak çanaklık da bunlardan gelmiş. Üç tane. Yemekler falan. Şimdi geçelim. Acaba burada neler var? İlk önce bakalım neler gelmiş. Hmm, böyle güzel bir marketimiz. Bunları keşke bunlar böyle yan dönebilse. O zaman çok güzel olurdu arkadaşlar. Hıh, burada. Şimdi ilk önce girişimize şu kısma mı araba mı koysam? Bu kısma böyle araba koyacağım. Şöyle. Bir tane atalım. Bu kısma da sepet koyalım. Buraya da böyle poşetlerimizi koyalım. Ay, arabanın içine girmesene. Şimdi buramız böyle düzenledik. Şimdi buranın yerlerini yapalım. Hmm, girişi. Şimdi her yeri böyle yapalım bence. Yeşil mi kırmızı mı? Bence hadi yeşil olsun ya böyle. Yani sepetlerimiz, arabalarımız hep yeşil. Ondan buralar da yeşil olsun. Şöyle. Şimdi bakalım zemin. Yok, bu zemin değil. Aa, yeşil, her yerimiz yeşil olsun, marketleri. Her tarafı. Şimdi böyle oldu giriş. Şimdi girişe de birkaç marketimizin reklamını yapacak şeyler koyalım. Şimdi buradan böyle marketimizi tanıtacak. Bundan koyabiliriz. Şuraya şöyle.
Bunları ne? Ha, bunları da buraya koyalım. Güzel oldu. Şuraya, buraya koyamıyoruz arkadaşlar. Şimdi başka, burada başka reklam yapacağımız yok. Hmm, burada kasa yerleri, meyve suları falan var. Şimdi geçelim iç kısmımıza. Buraya kasa yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle. Hemen kasa olsun girişte. Ha, burada post yazı falan filan varmış zaten. Şimdi bu da yanında otomatik kasa olsun. Hmm. Burada buraya böyle şeyler koyalım. Buraya. Şöyle. Ay, ben koyup geliyorum arkadaşlar. Bura, burada böyle oldu. Şimdi yan tarafa geçelim. Hmm, yan tarafımızda bir tane jelibon şeyimiz var. Şimdi buraya ilk önce dolap alalım. Oy. Dolabı yanlışlıkla koydum. Şimdi bunlardan alalım böyle yan yana. Bunlar iyi. Bu kenara da bir tane ince mi koysak? Ya da bunları böyle aralıklı yapalım. Şöyle. Şimdi dizmeye geçelim. Hmm. İlk önce buralara ne, neler koyabiliriz? Bura balık, et reyonu olsun. Şöyle. Burası sırf balık. Üç tane balık buraya. Sonra buraya et koyalım. Al, attık yanlışlıkla. Buraya da et koyalım. Şöyle. Buraya da domuz eti koyalım. İnek eti, domuz eti. Ay, ahtapot koyalım buraya da. Ahtapot mu, mürekkep balığı mı bir şey arkadaşlar yani. Tam anlayamadım. Şöyle. Şimdi bu kısma da nelerimizi koyabiliriz? Bakalım.
Hmm, bu kısım Bu kısma biz içecekleri koyabiliriz arkadaşlar. Yani içecekler. Şimdi çıkartalım paketlerinden hepsini ve dizelim. Evet arkadaşlar, buraya da dizdik. Şimdi buraya geçelim. Burada bu içecekleri istemiyorum çünkü ben dizdim zaten. Buraya başka içecekler koyacağız. Evet arkadaşlar, şimdi buraya da dizdik. Buraya da bir reyon alalım. Yok ya da buraya reyon almayalım böyle. Hazır koyalım ki. Hep diziyoruz arkadaşlar ya. Birazcık da hazır koyalım. Dizilmiş. Şimdi bulalım. Buraya böyle iki tane dergi yeri koydum. Şimdi arkadaşlar bu yerimizi de yapalım. Buraya buradan bir şey koyalım. Heh, buradan şu taşıma şeylerini koyalım. Hatta üstüne böyle şeyler de koyalım. Taşıyormuş gibi olsun. Buraya da ayrıyetten başka bir şeyler koyalım arkadaşlar. Buraya da bunlar gelsin. Bunları getirmişler. Şöyle. Daha güzel oldu. Şimdi ikinci kata çıkalım. Evet arkadaşlar, ikinci kata geldik. İkinci katta biz böyle hazır ürünler bekledi. Şimdi buralar, aa buralar hep doluymuş. Ama biz bunları yerleştirdiğimiz için atacağız arkadaşlar. Şimdi buranın, aa bak bu olsun, bu kalsın. Buranın yeri de böyle olsun arkadaşlar. Şimdi ben de burayı neyle doldurabilirim? Şuraya giyeyim. Ha, ben de elmayla doldurayım arkadaşlar. Doldurup geliyorum. Buraya da böyle koyalım. Elmalarımızı da dizdik. Elmalarımızı dizdik. Reyonlarımızı koyduk. Çok güzel oldu. Şimdi reyonları dizip hemen geliyorum. Ama sadece bir tane bir tane dizip geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, reyonları dizdim. Bakın birinci reyonumuz, ikinci reyonumuz, üçüncü, dördüncü ve beşinci reyonumuz. Burası zaten hazırdı, dizilmişti dediğim gibi. Şimdi birinci kattan başlayalım ve marketimizi bir turlayalım. Başlıyoruz. Şimdi buramız böyle. Böyle.
Market arabalarımız, sepetlerimiz ve poşetlerimiz. Burada kasamız var. Burada böyle meyve alırsa tartar. Burada da mikrofon var. Anons veriyor. Anons vermek için. Burada böyle balıklarımız, etlerimiz, tane de etimiz var. Bir de ahtapot mu, mürekkep balığı mı, balığı mı bir balık var. Şimdi burada muzlu, çileklilerimiz, içeceklerimiz. Burada jelibonlarımız, paketlerimiz. Burada milkshake'lerimiz, meyve sularımız, kolalarımız. Sonra çilekli sütümüz, Lipton'umuz, açtımız. Burada gazeteler var böyle. Şimdi burada depo yeri. Burada depoluyorsun ürünleri. Şimdi bu, şimdi de ikinci kata çıkıyoruz yürüyen merdivenle. İkinci katımıza geldik. Şimdi ikinci katımızda da bunlar var. Böyle bir tane meyve reyonumuz var. Burada meyve reyonu. Burada sebze, kaşar, peynir falan. Burada atıştırmalıklarımız var. Cips, dondurma. Dondurma. Sonra makarna koymuşum. Ne alaka bilmiyorum. Buraya da dondurma koymuşum top şeklinde olanlardan kutuda. Burada soslar var. Burada pasta var. Burada da işte şey noodle var. En altta da da çilek reçeli, limon reçeli, bir de portakal reçeli var. Reçel ne bilmiyorum tam olarak. Burada kraker var. Burada siyah zeytinimiz, burada yeşil zeytinimiz, burada da ekmeklerimiz var. Şimdi bu tarafta tarafta çamaşır, ay çamaşır, bulaşık işte. Bunlar var. Böyle deterjan falan. Ben ben bu iki yeri, bu yeri de bu yeri böyle doldurmak istedim. İstedim. Bu yerleri de doldurdum böyle. Benim süpermarketim böyleydi. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Unutmayın. Görüşürüz.